Söyle bir daha bana söylediğini.
ellisinden sonra sıpalar adamı ya yarım eder ya verem eder.
Ya arkadaşlar.
Ha. <laughs>
<laughs> Ya benle senin işin ne? Niye bana hep kızıyorsun? Ben diyorum, babam diyor ki kuşlar üşümüş.
Yok yok.
Ben dedim ki sen de yaşlandın, sen de üşümüştürsün dedim.
Dur. Ben,
Geldi bana kızıyor. Kötü bir şey mi dedim ya?
ben de dedim işte ellisinden sonra yarım olursun ya da <laughs> anladın mı, verem olursun.
<laughs> Ne yapıyorsun baba? İyisin inşallah.
İyiyim iyiyim.
İyi gördüm seni.
Sağ ol.
Canlı gördüm, kanlı gördüm. Arkadaşlar, tabii mutlusun. Kekliklerin yumurtlamış.
Aynen öyle.
<laughs> Şu keklikleri göstersene baba. Ne durumdalar? Ne yapıyorlar?
Sadece yumurtasını göster.
Arkadaşlar beyaz keklikler yumurtlamış. Babam bir videosunda ben kekli ay, yılda iki yüz, iki yüz tane yumurta alırım demişti.
Neler yazmışlar.
Neler yazmışlardı, kimse alamaz falan da.
<laughs>
Adam
Ben aldığım için söylüyorum, o tahmini için karşı çıkıyor bana.
en şiddetli, e, kışın ortasında <laughs> yumurtalarını bugün on ikinci ayın yirmisi mi?
Tepki görmüş. on ikinci ayın kaçı bugün? on dokuz. yirmisi.
on ikinci ayın yirmisi ve adam yumurta alıyor arkadaşlar. Günde bir tane <laughs> yumurta alıyor. Maşallah. Baba, e, sırrın ne? Konuşalım. Merak edenlere de soralım. Yumurtlayan göz burası.
Ya hay, hayvanı...
Ve erkeğe baksana.
Aha.
Soldaki erkek. iki tane dişini...
Ama şimdi bunlar yumurtlamaz mı evlat?
Evet maşallah.
Hı.
Bunlar yumurtlamaz mı?
Hı.
Beyazların yumurtasını... Ama bak bunlar da çiftleşmiş.
Hı hı.
Sırtı mırtı hep şey olmuş.
Hı. Bu erkek.
Soldaki erkek değil mi?
Hı hı.
Nasıl yumurtlatıyorsun? Sırrın ne? Sırrını söyle bana.
İyi davranıyor.
Şefkat gösteriyorum.
Ruhumu katıyor.
Ruhumu katıyorum.
<laughs>
Normalde biz kekliklere bu kafesi yapmıştık. Ama baktık hayvanlar yumurtlamaya başladı. Hemen. Ama çok da tam değil baba. Şöyle netleyeyim.
Daha ilk yumurta, o şey, hayvanlar da genç oğlum.
Değil mi? Hayvanların daha ilk yumurtaları daha tam güzel atamamışlar. Biz normalde, e, onlar için bu kafesi hazırlamıştık.
İlk güzeller.
Bu kafesi alacaktık. Lakin hayvanlar yumurtlamaya başladığı için takım olarak geri yerlerine aldık.
Mecburen ayırdım.
Zaten, e, aralarında bir kızışma vardı.
Kavga da başladı, anladım yani yumurtanın geleceğini.
Eş seçme vardı. Yumurtanın geleceğini anlamış baba.
Bir de ıslık çalıyor keklik. Bak duydun mu o sesi? O yumurtaya geldiği sesini göster.
Hay. He.
Kızgınlığa girdiğini.
Gel oturalım şuraya biraz muhabbet edelim. Bu kuşlar nasıl yumurtlar? Ben kuş aldım dört aydır besliyorum. Benim kuşlarım yumurtlamıyor diyenler var.
Ya bana yalan konuşuyor, beni izlemiyor.
He.
Kendi kendi kandırıyor, ben de tamam diyorum.
Tamam.
<laughs> Anlaşıyoruz yani.
<laughs> Sonra üç ay sonra bir daha diyor abi yumurtlamadı.
Ee,
Babam da pilavın suyunu koy diyor. Ama soğukların gelmesi aynı zamanda zararları da getiriyor mu?
ya getirmez olur mu oğlum? Soğuk her şeye zarardır.
Evet, bıldırcınlar üşüyor mesela.
Şimdi e, bak yumurtalar küçülmeye başladı.
Doğru.
Daha yeni başlayan kuş olmasına nezare.
Yeni dediğim bir ay oldu yani başlayalı.
Soğuktan oluyor değil mi abi bunlar?
Tabii. Şimdi bu ne yapacak? Küçülte küçülte bitirecek. Tabii yumurtada küçülme hayır alamet değildir yani.
He. İyi bir şey değil.
Hı hı.
Bir tane de eee, kuşumuz ölmüş. Bu neden öldüğünü bilmiyorum ben. Soğuktan mı acaba?
Soğuktan öldü.
Soğuktan mı?
Biraz da rahatsız da bu grup.
Tabii şimdi vücut biraz yorgun düşünce, soğukta vurunca direkt hayvanlar.
Direnci tabii. Ama şimdi e, evlat e, istersem ölmez. Diyece, diyeceksin isteyerek mi öldürdün? Duygusal öldü.
Anladım.
Nasıl? Şey, fişi takarsan fatura geliyor. Onu he.
Bir tane U F O atsam buraya.
Bak bakayım ölüyor mu o zaman?
Anladım, mantıklı.
Bak bakayım yumurta küçülüyor mu? Ama bizim faturayı kim ödeyecek? Askıda faturaya koysak <laughs> ayıp olur yani.
<laughs> Peki şey diyeceğim baba, e, yumurtaya geldiğini nasıl anlıyorsun sen? Dişi kuşun yumurtaya geldiği nasıl anlaşılır?
Yem yemesini artırır oğlum. Bir de dışkısı büyür.
Tamam.
Bir de erkek öter. Erkek öttüğünde dişi de yetiştiğini anlamına gelir yumurtaya. O onun bazıdır yani.
He. Peki bu gürk yatma muhabbeti nasıl oluyor?
Ya hep anlatıyorum bak. Söylüyorum defalarca hakeza.
Ya yeni katılanlar var.
Ha.
E, hafızayı temizlemek lazım. Biz de yeni şeyler öğreniyoruz.
Bak e, şimdi yer ve yem doğal olacak.
Çok genç şeyler var, arkadaşlarımız var. Yem ve yer doğal olacak.
Ha, o da hayvanı doğallığa sevk eder. E mesela şöyle bir ezber çıkmış. E makineden çıkan gürk yatmaz. Hadi oradan. Ben yatırdım.
<laughs> Yatar, yatar.
Allah Allah.
O içgüdüsü engelleyemezsiniz.
Bak tahammüller üzerinden bana cevap veriyor. Lan kardeşim ben gördüğümü, yaptığımı, şahit, tanık olduğumu, Allah için şahit olduğumu söylüyorum. Sen neyi söylüyorsun? Neye karşı geliyorsun?
Ya olabilir, o da onun doğrusudur.
Olmaz oğlum. Doğru, yani
Doğru bildiği yanlıştır belki de.
o zaman itiraz etmeyecek.
İtiraz ediyorsa sıkıntı var diyorsun.
E, yani şimdi doğruya itiraz edilmez. Zoruma gidiyor.
Peki cinsler arasında yumurta farkı oluyor mu? Hava soğuk olmasına rağmen.
Hayır, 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 hayır. Ben benim gördüğüm tespitimi söylüyorum.
Tamam.
Eğridir doğrudur bilmem.
Zaten burada da mesela bu göz jumbo takımı, jumbo takımı, Kıbrıs takımı, Japon takımı.
Heh. Evet, orası Kıbrıs, orası Japon, ora karışık.
Şimdi yumurtacı olarak Japon gözüküyor ama Jumbo'nun daha çok.
Bak ben akla ben akla hizmet ederim. Anladın mı? Beyine.
Hı hı.
Han, bu, bu hepsi de bıldırcın grubu oğlum.
Evet.
Bir fark yok. Renk farkı var. Bir diğeri de seyislik. Hangisine doğru bakarsan ondan doğru yumurta, çok yumurta alırsın. Eğer ben on ikinci ayın yirmisinde keklikten yumurta alıyorsam bu eskaza cinsle ırkla ilgili değil.
Bu seyislik farkı.
Tabii ki bakım. Bakarsan bağ, bakmazsan daha olur demiş oğlum.
Doğru.
E iki gün, hatta bir gün öğünlerini aksat, uykunu aksat, kendi e, hizmetini aksat bakayım ne oluyor, ertesi gün neler oluyor.
Bakım ol, bakacaksın.
Ya doğru.
Can boğazdan geçer.
Doğru.
Ama sadece bakımla da olmuyor. Seyislik de çok önemli.
Hı hı.
Şu keklikleri gördüm.
Mesela şu an ötüyor olmasının anlamı ne?
O sağlıklı ve güçlü, mutlu olduğunu gösterir.
Değil mi? Çiftleşiyorsa, ötüyorsa.
Tabii bu ayda on ikinci ayda en riskli ay.
Değil mi?
Kışın aniden bastırdığı bir ay yani. Mevsim geçişi, iklim geçişi. Ha bak burada kurban var.
Bak bir yanda burada ölmüş kuş varken orada da yumurtlayan kuş var değil mi?
Aynen öyle yani. Bakım, bakım. Bakım çok önemli. Can boğazdan geçiyor. Her şeyin bakımı önemli kardeşim. Bakımını yapacaksın.
Peki kış ayı, ayındasın ya baba.
Hı hı.
Ek olarak e, yemlerine veya sularına takviye bir şey yapıyor musun?
Yok. En zaten ne kadar takviye yaparsan yap. Hani bir insan terler, üstüne parfüm sıkar ya, ben buna karşıyım.
İlk önce temizleneceğim.
Tabii.
<laughs> İlk önce bir niyet edeceksin, sonra parfüm sıkarsın ha?
Yani herhalde canım, öyle şey olur mu? Saçmalık olur mu? Hani affedersin pisliğin üstüne koku sık. Yani oradan kalkacak kardeşim, ben ona karşıyım.
İlk önce temizlik mi?
Önce temizliğini yapacaksın. Anladım. Ondan sonra kokunu süreceksin. Bak gör.
Yemini suyunu vereceksin ha?
Tabii. Yer çok önemli. Abi buraya kaç tane kuş koysan koy, tamam mı? Buraya kaç tane kuş alıyor? otuz tane mi? otuz. La sus. Ee, bura otuz taneye düşene kadar var ya, burada hayvan ölür. Ölüm, ölüm devam eder.
He, kapasiteye düşene kadar.
Kendi sayısını bulduğunda olay durur.
Bak bir yandan keklikler, bir yandan ben, bu videoyu sen çekemeyeceksin.
Onun nesline kastı var, canı sıkılıyor.
<laughs>
beş yüz verirse veririm bak. <laughs>
Kendi bak nasıl hızlı gördün mü?
Ha.
Kendine gel. <laughs>
<laughs> Vay abiler, bunu sana bir beş yüz verdi mi veririm vallahi.
Bir beş iki sıfıra gidersin bak.
Bak YouTube'da bile satış yapıyorsun şey videoda.
Ya geçen eski videolardan bizi izlemişler. Yumurta yeme videosu çekiyoruz. Ben spor yapıyorum ya. Adam altına şey yazmış ya. Bir arkadaşım şey yazmış. Adam vücuduyla yumurta satıyor. Daha ne yapsın ya?
<laughs>
<laughs> Konuşmadan yumurta satıyorlar.
Ya bu gönül işi be evlat.
Mesela sen türkü söylüyorsun ya bazen.
Hı hı.
Adam sesiyle yumurta satıyor. Daha ne yapsın arkadaşım <laughs> yazmışlar.
Ha, sağ olsunlar. Allah kimseyi dostsuz bırakmasın oğlum.
Doğru doğru. Bir yumurta yeme videomuz yok mu baba?
Hı?
Yumurta yeme videomuz yok mu?
Ben bıktım artık canım.
Yemekten mi?
Ben artık keklik yumurtası yiyeceğim. <laughs>
<laughs>
O bir beş yüz az diyor, bin de diyor.
Bak öte, öteni göstereyim mi? <laughs>
<laughs>
Rakamların yerlerini değiştirdi ya.
Ya az yapacaksın, öz yap yapacaksın. Şimdi söyleyeyim, söyleyeyim ya, kaç hayvan olduğu önemli değil.
Aha.
Benim nezdimde kaç yumurta aldıysan sen o kadar hayvanın vardır. Diğeri boş.
Şimdi buraya bazen keklik için meraklılar geliyor. Av kekliği getiriyorlar. Yanlarında da öten keklik getiriyorlar arkadaşlar.
Öten keklikle diğer kekliğin sesine karşılık vermesini bekliyorlar ki içlerinden öten kekliği almaları için. E bizim kuşlar da sağ olsun babam seçip getiriyor. Öyle boş kuşları getirmiyor. Adam keklikle gelmiş. Örtüyü kaldırdı hani ötmesi için. Bizim keklik görür görmez ötmeye başladı. Adam yaklaştı, diğer kekliği alacak, öbür keklik ötmeye başladı. Ya Mahsun kardeş diyor. <laughs> Ben diyor bir keklik almaya geldim, üç keklik alıp gideceğim diyor. Avcı keklikler böyle yapar arkadaşlar. Bunlar çok kavgacı olur.
Çok saldırgan oluyorlar. Ayırt etmeyeydin. Bak bu kızgınlığını gösterir. Bu erkek.
Doğru.
O öten erkek.
Doğru doğru.
Ya baktığın her şey güzel oluyor oğlum. Bakmasını bileceksin. Zaten bakmasını bilmiyorsan almayacaksın, günahtır.
Kesinlikle baba.
Yazıktır ya.
Vallahi seni de yaklaştırdım, bir güzel oldu ki.
Vallahi biraz daha yaklaştırma.
Biraz daha yaklaştır. <laughs> Baba teşekkür ettim.
Kolay gelsin.
Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hala ötüyor.